Başka bir şeye bakmayacaksan kapatayım mı?
Kapat.
Bihter Hanım, moda evinden sipariş ettikleriniz geldi.
Tamam, bırak odama.
Bakmayacak mısın?
Bakacağım canım.
Ben ev konusunda öyle dedim diye bozuldun mu? Ama sen de burada oturmak istemezsin diye düşündüm. Hayatımız bize özel olsun istiyorum ben.
Bunlar sonra konuşulur. Ben şimdi odama çıkayım biraz. Ders çalışayım.
Gelebilir miyim?
Tabii.
Hmm, çok şık.
Bence de. Bu daha güzel.
Hı hı. Siz babamla nasıl başladınız? Yıldırım aşkı değildi herhalde, değil mi? Tanışıyordunuz daha önceden de, karşılaşıyordunuz.
Tabii canım.
İlk ne zaman anladın ona karşı bir şeyler hissettiğini?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. Onun bana ilgisini hissettikten sonra, onu iyice tanıdıktan sonra.
Birini tanıyıp anlamaya çalışmak da zordur. Bazen insan en yakınındakileri bile anlayamıyor, değil mi? Ben o bakımdan çok şanslıyım. Kendimi bildim bileli Behlül'le yan yanayım çünkü. Çok iyi tanıyorum onu. O da beni tabii. Birbirimizin kaşından gözünden anlıyoruz ne düşündüğünü, o kadar yani. İyi kötü bütün huylarımızı biliyoruz. Birbirimizden saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Sahte bir şey yok aramızda. Bir ilişkide açık olmak çok önemli bence. Biz bu bakımdan çok şanslıyız.
Bence de.
Bihter Hanım, Peyker Hanım geldi efendim.
Ayaküstü konuşmak için esinmedi bak.
Ee, Firdevs Hanım'ın odasına aldım.
Neden yukarı çıkmadı?
Sizinle konuşup hemen gidecekmiş.
Seninle yalnız konuşmak istiyor herhalde. Ben yukarıdayım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Niye yukarı çıkmadın?
Çok kalmayacağım, doktor randevum var.
Bir şey içer misin?
Hayır. Nihat aradı. Adnan Hilmi Önal'ın söylediklerini öğrenmiş.
Hilmi Önal holdinge mi gelmiş? Yoksa aramış mı?
Çetin Bey gelmiş bugün, o anlatmış.
Çetin Özder mi?
Hı hı. O bile konuştuğuna göre herkese anlatmış bu adam herhalde. Behlül'le herkesin diline düşmeniz an meselesidir.
Aptal aptal konuşmaya başladın yine.
Beni dinle. Ben her ne kadar Hilmi Önal'ın pısırık oğluyla evli olsam da senin ablanım. Senin zor duruma düşmeni istemem.
Bu saçmalığa kimse inanmaz.
Ben yine de uyarmak istedim. Adnan ne kadar üzülmüş, ne kadar sinirlenmiş kim bilir ki Nihat hemen beni aradı.
Size de karı koca malzeme lazım. Evliliğinizi etrafınızda renklendiriyorsunuz.
Küstahlık etme.
Ben bugün Adnan'la kaç kere konuştum. Bana hiçbir şey söylemedi. Böyle bir şeye inanır mı sanıyorsun? Ciddiye bile almaz.
Benden söylemesi.
Aa, çok çabuk gidiyorsunuz.
Hoşça kal.
Güle güle efendim. Ee, bir şey emrederseniz ben aşağıdayım.
Özledin galiba. İniyorum birazdan.
Adnan da bizimle ilgili dedikoduyu biliyor artık.